Evet, dinliyorum.
İş adamı İlya Gülerşen bir soru yöneltmiş size.
Adnan Bey'in bu kadar şık olmasını nereye bağlıyoruz? Gıpta ediyorum. Çok güzel giyiniyor ve fiziği de çok düzgün. Çok beğeniyorum Adnan Bey'i. 25 senedir tanıyorum. Hiçbir fiziği bozulmamış. Ve bunun sebebi nedir? Bunu bana izah etsin lütfen.
<laughs> Maşallah. Sevgisinden. Hakikaten ben şaşırıyorum. 63 yaşında bir insan böyle olmaz. Yani ne sesi böyle olur, ne cildi böyle olur, ne böyle bir hareketliliği olur, ne böyle bir enerjisi olur. Ben konu geçtiğinde aklıma geliyor. Ben hiç aklıma gelmiyor. Yani normal 23 yaşında neysem, yani ruhum, kafam, mantığım, bedeni yapım neyse aynı.
Cildiniz de çok güzel Adnan Bey.
Maşallah.
Maşallah.
<laughs> Yani tabii ben imanla olduğuna inanıyorum. İnancım gereği bu. Yani imanlı olan insanlarda, hatta Tevrat'ta geçiyor. Allah diyor onun diyor derisini bebek cildine çevirir diyor.
Öyle. Gerçekten.
İmanlı insan bak cildini bebek derisine çevirir diyor. Bebek cildine çevirir diyor. Tevrat'ın bozulmayan bir hükmü. İman insanı güzelleştirir. Nurlandırır, temizlendirir. Temiz, tahir hale getirir. Kur'an'a uymak, imana uymak yeterli. Evet, inşallah.